İngiltere'nin başkenti Londra'da sürücü kursunu basan bir kişi uzun süren operasyonun ardından yakalandı. Londra'nın Tottenham bölgesindeki sürücü kursunu basan Michael Green, binanın beşinci katından bilgisayar ve ofis malzemelerini aşağı atmaya başladı. Sürücü ehliyeti alamadığı için böyle bir eyleme kalkıştığı tahmin edilen Green'in binada bulunan dört kişiyi de rehin aldığı iddia edildi. Olay yerine özel polis ekipleri sevk edilirken binanın bulunduğu cadde boşaltıldı, bölgedeki metro istasyonu da kapatıldı. İngiliz medyası şahsın olası bir saldırgan davranışına karşın çevredeki binalara keskin nişancılar yerleştirildiğini duyurdu. Green'in üzerinde bomba olduğu yönündeki ifadeler doğrultusunda da olay yerine bomba imha ekipleri sevk edildi. Polisin Green'le telefon teması kurmasından sonra saldırganı ikna çalışmaları başladı. üç saat süren gerilimin ardından Green yakalanarak gözaltına alındı ancak binada herhangi bir rehine izine rastlanmadı.